Amına kodum, amına kodum, amına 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 kodum, baldır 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 çıplak. Dino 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 gel. <laughs> Davut Dino gel. Gel amına koydumun evladı gel. <laughs> Amına kodumun çocuğu seni. Hü. Orospu evladı.
Ne oluyor amına koyayım?
Kalbini sikeyim senin. 3 tane orospu çıkmış. Amını TRT Genel Müdürünü siktiğimin ibneleri, ibneleri. Ve kökünden sokayım. Hepsini kökünden sokayım. Amına dolmalık biber atayım. Tek ne demek lan? Yani bizim hiç mi şarkımız, türkümüz, halayımız, ananı arva, ananı arva, ananı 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 arva, ananı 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 arva, ananı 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 arvadını sikeyim. Amına kodum kalbini sikeyim. Arif senin yüzünden bu sanalı bırakmayan sönmezin amına koyayım. Aleykümselam. Moruk yani.
Toplar yavaştan. Orospulara, kahpelere, puştlara, ibnelere, kaltaklara, maltaklara, yavşaklara, mavşaklara, eziklere, büzüklere, süzüklere, çiziklere, toplara, geylere, beylere, meylere. Dikkat! Sana da koyar. Amına korum amına. Sikim kara. Ben kara aman aman. Ama vilayetim koçum Meksika vay vay. Haydi vilayetim koçum Meksika vay vay. Sikişçi geldi hanım. İtina ile am göt sikilir. Amına koruma amına.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü başı.
Bizi itin en iyi seni. Dur kaçma la. Kaçma. Aha kafası yarıldı.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.